Kayseri'ye gelindiğinde yenmesi gereken özellikle yemeklerin başında mantı ve yağlama geliyor. Biz de mantı ve yağlama yemek için Ananın Yeri restorana geldik. Yanımızda Temel Demirel var. Temel Bey merhabalar.
Merhaba efendim.
Temel Bey, Kayseri mantısı Türkiye'de de çok bilinen bir yemektir. Özelliği nedir peki?
Kayseri mantısının özelliği el sıkımı. Bayanların elde yapması, fabrikasyon şeklinde değil. Bir de çok ufak olması. Artı bir de tahta kaşığa çiğken 40 tane sığıyor. Özelliği ufak ve küçük olması.
Peki metal kaşığa kaç tane sığıyor?
Metal kaşığa da aşağı yukarı 40 tane falan. Tahta kaşığa 40'ın üzerinde alıyor ama metale de ortalama 38, 40, 42 şeklinde değişiyor.
Şimdi ben hemen bakmak istiyorum tabii.
Buyurun, afiyet olsun.
Hayır, kaç tane sığacak ona bakmak istiyorum önce.
Çiğken efendim.
Öyle mi?
Evet, çiğken evet.
Pişmişken değil. Ama oldukça küçük görünüyor. Yani ciddi anlamda bir emek var bu mantıda.
İlla ki, illa ki. Çünkü mantının özelliği bayağı zaman alıyor. Bu da özelliği elde sıkıldığı için 3-4 bayanın akşama kadar yapacağı 3-4 kilo mantı.
Bir de yağlama çok meşhur. Yağlama nasıl yapılıyor? Daha çok böyle lahmacuna benzer ama tabii farklı. Biraz anlatır mısınız?
Tabii lahmacuna benzer, benzerliği şöyle, sadece görüntü olarak da lezzet olarak illaki mantıyı anımsatıyor. Altındaki hamuruna şebit diyoruz. Şebit yağlaması. Önce şebiti sacda alt üst iki taraflı pişiriyoruz. Üzerine kavrulmuş soslu kıyma, yanında sarımsaklı yoğurtla beraber yiyoruz. Bu da yani mantıyı anımsatıyor.
Yani şimdi Ramazan geldi. Ev hanımları bunu evinde çok rahat bir şekilde yapabilirler, değil mi?
Zaten Kayseri'nin iftarlık ana yemeği mantı ve yağlamayla başlar.
Hemen tatlıları görüyorum tabii masada. Tatlılarımızda ne var?
Tatlılarımız nevzine tatlısı.
Hı hı.
Yapılış şekli pekmez, çekilmiş ceviz, un, şeker. Hafif bir tatlı. Bu Kayseri'nin yöresel bir tatlısı.
Hı hı. Diğeri?
Diğeri de güllü baklava. Şekli olarak içi cevizli. Sadece gül resmini anımsattığı için, gülü biraz anımsattığı için adı güllü baklava.
Peki izleyicilerimiz buraya geldiklerinde bunların dışında siz de menünüzde başka neler bulabilirler?
Menümüz zengin.
Hı hı.
Sadece yöresel olarak değil, normal Türkiye genelinde çıkan ızgara çeşitleri, pide çeşitleri. Bizim mesela bir pastırmalı pidemiz var. Folyo kağıtta pastırma yapıyoruz.
Sucuk ızgara yapıyoruz. Yani çeşitimiz çok. O yüzden yani geldiği zaman sadece mantı ve yağlamaya yoğunlaşma olmuyor. Mantı ve yağlama Kayseri'den değil de dışarıdan gelenlerin daha çok rağbet ettiği bir yemek. Ama Kayseri'de bulunanların genelde ızgara tarzı veya pide tarzı genelde yemek yerler.